Bir gün çarşıya bir yere gidiyorum. Bir esnafın birisi çıktı sarıldı bana. Adam başladı. Israr etti. İlle gel bir şey içeyim dükkanına diye. Baktım çok samimi böyle. O anda baktım da girdim. Çay içerdi. içerken aynı şu anlattı bana muhtemel. Hani şunu söyledi. Benim dedi de bir tek oğlum var oğlum var. Baş kızı mı yok? Hanım var, bir oğlum var. Oğlu askerden gelmiş, evlenecek. E bunlar İslam'a uygun bir dünü aramışlar, kız aramış İslam'a uygun. Yani yatım uyum derken öyle bir şey bu muşa tahminlere göre. Ama iş sona değişiyor. Davet yere basılmış, Artık gün belli olmuş. Kız rabaşın tutturuyor. Hay efendim bu da olmaz. Ne olacak? Mutlaka salonda düğün olacak. Sadece sakım olacak. Ya bunlar olmaz bunlar. İşte İslam'da yok bunlar. Bu haram bu günah bunlar böyle şey. Bu adam başlıyor yalvarmaya. Ben bu günah yükün giremem. Bu günah ferdi günaya yani kişisel günahda benzemiyor. İnsan bütün toplu insanları da günah teşvik ediyor. Onların insan sebep oluyor. Yani Kogun bir günah bu. ben bunun altına giremem. Ne olur ne istenin yapalım. O vereceğim parayı ben size vereyim. On katını vereyim. işi vazgeçiniz. Yok olmaz olmaz. Oğlum ne dersin sen? Olduğu taraf dönmüş. oldu öyle işte böylece. Şimdi hanıma soruyor. Hanım da taraf dönmüş. Dönmüş böyle tek başına kalmış. Oğlu o tarafta, hanımı o tarafta, karşı tarafta karşıtı zaten tek başına kalmış. Bu bakıyor ki bunlar sağ tutmuşlar. Davete basılmışlar. Bu tanıtına bakıyor, davetiye bakıyor, onu telefon ediyor onlara. Arkadaş, bu davetler benim isteğim dışında basıldı. Ben buna karşıyım, lütfen buraya gelmeyiniz. Telefonu diye bir tane kaynak alın. Tabi kadın bunu duyuyor, arası açılıyor. Mevsim son bağırmış. Bir gecede dedi, yatsılamazlık camideydi. Eve gittim dedi. Havada bayağı akşam soğuk, serin hava dedi böyle. Bir hafta kalmış düğünede. Biraz eğilmiş namazdan sonra da, orada burada, biraz geç gelmiş, eve gelmiş. Eve geliyor, odasına yatacak. Bak kadın daha evvel yatak odasına yatmış. Kadın kapıyı kilitlemiş. İçeri girmesini diye. Artık son şeyi yapıyor kadına karşı böylece. Neye dün istemiyor derdim böylece. İşte bir kapıyı basıyor ve koluyla bakıyor. Kapı kilitli böyle. Bir iki basıyor. Hiç kadın ses vermiyor. Kapı kilitli. Salona geliyor. Salonda da battanı maddenin yokmuş. Kartotan bir harusunu alıyor kendisi. Salonda uzun bir divana yatıyor. Ama üşüyor bayağı. Soğukmuş hava. Yatıyor oraya. Yatarken ağlama başlıyor muhtemelenler. Ben de ağlattı kendisi anda yani. Ağlama başlıyor. Allah'ım. Başıma gelenler hep senin şükür Allah'ım. Ama ben şikayet değilim bundan. Razıyım Allah'ım bundan. Dinimi korumak için Allah. Im. Konu korumak için ben buna karşı geliyorum. Başıma ne gelse bundan sabredeceğim Allah'ım diye. İşte bir garipseme geliyor. Ağlama başlı yattığı yerden. Bayağı ağlıyor böyle şey. Ağlarken uykuya dalıyor kendisi. Artık bir zaman sonra ne zaman sonra da bakıyor rüyasında Rüyasına bakıyor. Ev bir de böyle ev nurlanmış evi. Ev nurlanmış. <laughs> Kapıya doğru bakıyor. Üç kişi buna geliyorlar. Biri ortada çok nurlu ama. Biri sağında, biri solunda. Üç kişi ama o kadar muazzam dur. Tabi ortadaki daha nurlu. Bir ses duyuyor. Kimseyi görmüyor. Bak Resulullah seni ziyarete geliyor peygamberimiz. Seni ziyarete geliyor. Sağ hazır o bekirmiş. Hazır Ömer muhteremde. Bak Resulullah seni ziyarete geliyor. Diyor buna böyle. Bu şimdi mi şaşırıyor herhalde. O ruhsal heyecan, ruhsal o feyizler içerisinde mağazadan bir hale geliyor kendisi. Hemen koşuyor kapıya bakıyor. Peygamberimizin gönlü ruhu tanıyor. Buyur ya Resulallah. Buyur ya Resulallah diye böyle. Geri geri içeri giriyor. içeri giriyorlar. Hazır Bekir sonra giriyorlar. Peygamber bana soruyor. Niye sen bu kadar hüzünlü görüyorum seni? Bak çok hüzünlüsün. Ne sıkıntın var? Ya Allah. durum böyle böyle işte. Ben dinim için sabah ediyorum böyle. Kur'an yolunda sabah ediyorum. Allah için sabah ediyorum. Her şeye dışlandığım, Her şeye katlanıyorum ya Resulallah. Bunun için hüzünleyim biraz. Peygamber şöyle buyuruyor. İsmi unuttum şu anda. Tamamdır. İsmini söyle peygamber. İsmi söylüyor. Mesela diyelim ki Ömer diyelim örnek olarak şimdi. Ey Ömer. Bak Allah senden razı ama bu sana yetmiyor mu? Yeter ya Resulallah diyor. Ya Ömer ben senin razıyım. Yetmem sana bu. Yeter ya Resulallah. Hazır büyük şey kalkıyor. Ya Ömer ben senin razıyım. Yetmez mi sana bu? Yeter. Hasem Anişte'nin muhteremler. Bu sebebi bari be yeter ya Resulallah. Yeter ya Resulallah. Yetersin siz bana. İsteyen başka bir şey. Bariken iken kendisi kendi uyanıyor Uyanıyor ama tabi peygamberimizin evine gelmiş. Öyle basit bir değil. Açık nedir ya? ya gelmiş. İki sahabe evine gelmişler. Ki Allah razı olmuş. Peygamber razı olmuş. Bu müjdeyi almış kendisi. Bu azam uşuyor feyzinden böyle ruhsal feyiz, manevi feyiz böyle. Sanki boşlukta havada. O kadar hafif öyle. Ammaş gibi bir ne yapıyor şimdi? Hemen abdest alıyor. İki kat namaz kılayım. İşte öyle gelinme gönlüne geliyor. Hem abdestini alıyor. Namaza duruyor ama öyle namaz diyor. Hayatımda kılmamışım diyor. Tatlı namaz. Döndüm kıbleye diye Allah'a el bağladım. Başım alamadı hem ağladım hem okuyorum diye. Hem okuyorum bana diyor. Etiyatiye et oturmuş iki rekatında ama bay uzamış namazı. Eti okurken hanım çıkıyor hanımı çıkıyor birden bire, hanımı odan çıkıyor birden bu yanına geliyor. Hanım da ağlıyor. Bu tabi yavaş okuyor, savcıları getiriyor, selam verince hanım buna sarılıyor muhtemelen ağlayarak. Diyor ki hakkını al bana diyor. Ben sana beraberim diyor. Mesela bana haberim Yani el bir tarafa, gelin bir tarafa, toplum bir tarafa, dünya bir tarafa mesela haber veririm. Ne hakkında haberim diyor. Kadın ağlıyor. Diyor ne kadar peki, ne oldu sana? Niçin böyle birden kara değiştin böyle diyor. Tabii seviniyor. Ah sorma. Az önce rüyanda diyor kendimi cehenneme göreyim kendimi, kendimi diyor. Kendi rüyamda cehenneme göreyim kendimi. Cehenneme göreyim kendimi Yanıyorum cehenneme böyle diyor. Cehennemde böyle yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum cehennemde böyle, böyle diyor, Ateş, ateş, ateş böyle diyor, yanıyorum böyle, bağırıyorum diyor, peygamber diyorum böyle diyor. Başımı kaldırıp baktım diyor, senin cennete gördüm, sen cennetesin böyle diyor. O günlerin cennetesin sen böyle diyor. Oh, nursun böyle diyor, gülümsüyorsun diyor, o kadar güzelsin böyle diyor. Sana bağırdım, ne oluyor beni kurtar buradan, Allah şeyh beni kurtar buradan, ne oluyor beni kurtar buradan? Sen bana hiç bakmadın diyor. Tekrar yalvardım diyor. Yine bakmadın diyor. Tekrar bağırınca, yalvarınca diyor. Sen baktın diye uzun elini orada kurtardın. Beni kurtardın benim tabi. Kurtardın beni böyle. O an için ben seninle beraberim diyor muhtemelen azı Yalnız başına bir şeyi atlamışım. Tabi zaman unutmuşum. Şunu hatırladım bak Bu kimsenin de böyle tavrını kesin koymasına da bir tabi sebebi olmuş ama. Onu unutmuş için hatırlama geldi. Bu kimse artık tabi hanımı ağrını koyuyor. Oğlu ağrını koyuyor. Karşı ağrını koyuyorlar. Yalnız kalınca artık ben karışmayayım gibi bir şey yapmış. Öyle bir tavuk olmuş böyle. Yani ne yapın yapınız gibi. O gün rüyasında bir sazlı düğün görüyor rüyasında muhtemelen bir yerde meydanda ya kapalı bir yerde neyse bir yerde sazı dün yapılıyormuş. Bu rüyası da bunu görüyor bakıyor ki o sazda vururken cazda vururken muhtemelen insanlar bu açık oradalarken öyle bir kan duman çıkıyor ki oradan ateş duman çıkıyor ki götür şey. Bazen bir infilak ediyor ateşler. bazen canma başlıyor. Bur yanın sıra bu kararı vermiş kesin tavuk koymuş muhteremler. İşte günümüzde ne yazık ki adı cemaatimiz yani baya baya Müslüman geçen kimseler ne yapıyor değil mi? Canım işte tevbe edersin be. Tevbe edersin be. Muhteremler tevbe günü günah işlenmez. İşlenmez muhteremler be. Ya. TB kabul olacak mı? bilemiyoruz ki bunu böyle yapsın Olmaz bence. Bilhassa böyle bunu öndelik yapanlar. Kimi ne yapıyor? Bir tane oğlum var ne yapayım? Bir tane kızım var. E işte kardeşimin düğünü var. E, yeğenimin düğünü var. Gitmesem gücenirler, gücenirler. Ama Allah güceniyor. Peygamber güceniyor. Bunu hiç kimse ben emsemiyorum muhtemelen. Allah korusun muhtemelen